Herkese yepyeni bir Supermarket Simulator'dan selamlar arkadaşlar. İki bölüm arasında bayağı kastım. Bayağı bayağı kastım. O kadar kastım ki oyunu bitirdim falan. Neyse şaka. Dediğim gibi hile yaptım. Zaten hani fazla oynanacak bir oyun değil. Şimdi bütün ürün lisanslarını falan alıp arkadaşlar dükkanı adam edeceğiz. Öncelikle bir şu depocuları kovalım bence. Bu arada depoya göstereyim izninizle, bir dakika. Koyayım, tamam. Depo da full artı full. Gördüğünüz gibi böyle bir düzen yaptım. Şimdi öncelikle ışıklarını koydum ve videoya girdim. Öncelikle arkadaşlar şunları bir kov. Kov. Tamam. Sürekli gelip gelip benim şeyime, işime girmesinler. Tamam arkadaşlar. Sonra bir raf. Başka bir raf. Bakalım bu bölüme yetişirse final yapacağız. Olmadı bir sonraki bölümde final gelecektir. Merak etmeyin. Evet, düzenli güzel bir market kuralım, ardından final verelim diyorum. Daha sonra yeni serilere başlayacağız. Bunları koyalım şimdi dediğim gibi arkadaşlar. Diyorum bu arada hani zaten bahçede yaşıyorum. Kuş sesi yeterince duyuyorum bence. Buraya çiftli buzdolabı girer mi acaba? Aa, girer. Harika. Ben oraya sıkıştırdım. Ardından arkadaşlar su dolabını dışarı atamıyorum ya. Şimdi nasıl bir düzen yapmalıyız, yapılmalı ya da. Oluyor lan. Ha, abla valla geliyor zannettim. Şimdi arkadaşlar şöyle on tane raf alalım, tamam mı? Hey! Rıtöz. Al içeri at. Al içeri at. Al içeri at. Orada iki üç bölüm daha çıkar buradan. Al içeri at. Al içeri at. Al içeri at. Sığmıyor. Al içeri at. Lan bu dükkan biraz fazla mı geniş? Ürün lisansı gerçekten fazla mı? Full falan da vardı değil mi? Yönetim lisanslar. Kağıt, tuvalet kağıdı başka. Kumaş yumurta yumuşatıcısı. Ekmek var yine. Bak bunu biliyorum, tamam. Burayı da biliyorum. Bunu almamıştım. Tamam, yeni şeker, şeker aynen. Şeker, makarna, su, yumurta falan filan. Burada yemekler var. Burada yine yemekler ve soslar var. Dondurma var, sos var. Bira var. Fıçı mı? Oha, fıçı bira mı satıyoruz abi?
Humus, vodka, cips. Yeni bir cips, yeni bir un, pirinç, ekmek, yeni bir şeker. Yine artıcı mı artıcı al ya, vallahi bakmakla olmaz arkadaşlar. Allah bismillah. Bastı. Bunları bilmiyorum şimdi. Ben bunları daha önce görmedim. Aa, bu, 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 fıçı bira nerede? Allah aşkına şundan bir tane verir misin bana? yüz otuz iki dolar da maşallah hiç. Kanka fıçı dediğim bu mu yani? beş litre. Benim bildiğim fıçı kırk litre olur ama ne? <laughs> Bu kadar dar yapmaya gerek var mı? Tabii ki yok. Çok mu gerek? Şöyle atalım. Şimdi Allah, onlar tek tek çıkacak mı oradan? Ee, hop. Buradan şunu yapalım. Da koyduk. Hop. Şöyle iyice detaylı yapıyorum arkadaşlar. Bak bir şey düşünüyorum bu arada, hani nasıl yapsam diye. Böyle ana gıda, atıştırmalık ve sebzeler var ama işte biber, patates falan var. Biberi yeni gördüm. Patates attım zaten. Burası da böyle mi kalsın? Devam edelim. Böyle kalsın ya, bir sıra daha gitmiyor. Değil de dört tane depocu buraya yetmeyecek arkadaşlar. Mod yükleyip sepetteki limitimi kaldırsaydım acaba. üç, altı tane daha raf alayım şimdilik. Ardından buzdolaplarına geçelim. Tamam, bu bira. Hadi içinden. <laughs> Bana dayın. Ya bu ne ya? Ee, şöyle atalım. Daha da birleştirebilirim aslında onu. Birleştirelim. Bunları bir içeri atalım arkadaşlar. Ardından e, raf ürünlerini almaya başlayalım. Düzenleyelim orayı. Ya da böyle un yazalım, pirinç yazalım. İşte kaç tane varsa ona göre raf ayarlayalım. Bunları şöyle atar mısın? Koy. Son bir tane kaldı, hadi. Tamam.
Bu kadar sağda kaldı. Nerede hata yaptım? Düzeltelim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Benim açımdan hiçbir sıkıntı yok. Koyduk. Çok Hadi çok güzel. Daha şimdi. Tamam. Sonuncusu arkadaşlar. Okey. Bu sefer de burası şey oldu. Perfect olmayacak arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Valla. Hani uğraşırdım da videodayım. Şimdi zaman var. Zaman içindeyiz. O yüzden beni daraltıyor. Uncle diyor. üç tane un var. Peki bir şey soracağım arkadaşlar. Ekmek bir tane, tamam. Dur şimdi abi. Bunu kaldır. Bundan iki tane ekle. Bunlardan birer tane yap. Tamam. Onlardan var çünkü. Bu ne? Yeni unumuz arkadaşlar. Kuplet. Flour. Flour. Bu dolapta ne var? Gıda var. Ana gıda var. Şimdi arkadaşlar bu unu buraya koyduk, tamam mı? Bu makarnalar. Diğer unlar nerede? Ha, biri burada, bir de tuz var. Doğru. Dur ya. Bekle. Şu arkadaşlar unu aşağı koyalım. Ekmeği en yukarı koyarız. Ekmek buna giriyor değil mi? Aynen. Farin, tuzları da oradan kaldırıp farine unu oraya koyarız arkadaşlar. Şimdi bu kutu kalsın. Sıkıntı yok. Ee, yağları falan oradan çekmem lazım. Ya da boş raf koyabiliriz oralara. Şimdi ekmek de aldık. Farine un yokmuş. Ha dur. Pardon, pardon, pardon. Burada var zaten. Bir yeni unumuz. At abi. Dizeriz sonra. Böyle arkadaşlar birkaç bölüm böyle geçecek. Ha bu depoya. Şimdi rahat. Bu da depoya. Merhaba ablacığım. Farine Supremo. De normal un değil mi o da? Aynen. Bak. Hı. Şimdi bunların yerini de değiştireceğim.
Tamam, burası komple unlu mamuller arkadaşlar. Kaldır. Bunlar fazla mesela arkadaşlar. Bu dolu mu? Full artık. Yeni bir yere koyarız. Tamam dur. Ee, crafting on. Yaptım da. Şimdilik burada dursun bunlar. Rafta durmasınlar. Çok fazlalıklar arkadaşlar. Onlar kaldırmasın. Neyse ekmekler. Ekmek bu yüzden almadım. Ben aldım da. Yok, almadım değil mi? Aynen. Ekmek var çünkü. Hatırlıyorum bol bol. Şimdi arkadaşlar unlu mamulleri oraya aldık, tamam mı? Bu ekmek. Paket ekmek. Crafting unlardan birini de buraya. Tamam. Buraya da farina un gelecek. Buraları dolduracağız. Tuz ver bakayım. Vermesin. Ver ver. Doğru. Vermesi lazım. Tuzu şimdilik şuraya atalım arkadaşlar. Düzen yapmaktan çok keyif alıyorum bu arada, biliyor musunuz? Peki arkadaş. Şunu atalım. Yeni unumuz arkadaşlar. Bir tane de farina unumuz var. Kutusu kalabilir. İki tane bu kutudan kalsa yeter. İki tane de bu kutudan var ama çöp atabilir. Farina unlardan biri burada. Ha, bir tane almış. Üç tane daha farina unu alacağız. Aynı anda depoyu da düzenleyelim arkadaşlar. Böylece kafamız karışmaz. At. Şöyle git. Öbürünü de çöp atalım. <clears throat> Arkadaşlar bir, iki, üç. Ne var orada? dört tane oldu. Tamam. İkisi de hemen şuraya arkadaşlar. Pardon. Kafam karıştı. Şimdi iki tane daha alacağım. Bir tane de yeni undan alacağım arkadaşlar. Bir tane farine, iki tane yeni un. Tertemiz. Hadi bakalım. Bu yeni unların ikisi de depoya, biri dükkana, bir yeni un, yeni un, yeni un. Tamam. Bu da dükkan arkadaşlar. Şimdi un kısmı böyle arkadaşlar. En baştan bir fiyat ayarlayalım. üç yetmiş kilo tamam. Oha. dokuz buçuk dolar. Bunu altı yapalım. Bu da dört onda kalsın. Sonra arkadaşlar makarnalara geçelim diyorum. Ya da pirinçlere mi geçelim? Pirinçlere geçelim. Ardından şekere geçelim. Sonra makarnaya geçelim. Pirinçler ne kadar var? üç tane pirinç var arkadaşlar. Basmati pirinç verme.
Bunlardan onar, altışar tane, sekizer tamam. Depolarda düzenliyorsak arkadaşlar sekizer tane alacağız. altı tane sığıyor şimdi bunlar da. Aynı kutudur diye tahmin ediyorum. Aynen öyle arkadaşlar. Bu ne? Uncle Tony's. Markalarını neye göre yapmışlar acaba? Tamam. Bu da uygun. Bayağı. Ee, tamam at ya dur. Bu kutu lazım. Konuşmak istemiyorum o konu hakkında. Ee, spagettileri alalım. Spagettiler tahminimce buraya gelecek arkadaşlar. Makarnalar pardon. Spagettiler dediğim anlayın. Ee, böyle bir şey yapsın. Bir daha atalım. Depoya koydum. Bu ne? Rice. Allah razı olsun. Elo. Makarna ile aynı marka arkadaşlar. Spagettiyle. Makarnaları alalım buradan. Böyle kutuya alalım ya aynen. Dördüncü dakikadayız. Daha var arkadaşlar videonun sonuna. Kaç video şimdi çekerim artık. Buna da stok yapayım da bitireyim. Gerçekten. Yağları kutumuza alalım. Yağları kutuya alalım. Kutuların hiçbirini atmayalım ya. Böyle kutuda biriktiririz daha iyi. Sadece taşıma için değil hani. Düzen için daha iyi olur. Yani bir tane daha koyalım. Ardından bu kutuya zeytinyağlarımızı alalım. Bir daha atalım. Orada kalsın o. Bu bitmiş. Kapı nerede orada? Uncle Tony. Dolu aynen. Pirinçleri buraya atalım arkadaşlar. Basmati. Etiketini de kaldırdık. Pirinçleri de buraya attık. Ne rice? Ne rice? Tamam. üç çeşit pirinç. Pirincin altına tuzu atabiliriz bu arada. Pirincin yanına başka ne gider? Bulgur, mercimek falan yok. Yabancılar da var mı acaba?
Basmatik. Bakma oraya boşuna. Sayılarını yanlış mı yaptım dedim ya, yanlış yere bakıyorum. Okey. Pirinç başka yok değil mi? Aynen öyle arkadaşlar. Bir tane pirinç. Tuz kaç tane var? Tuz bir tane var. Harika. Ver abi tuz kutusu. Tuz kutusu varmış bu arada. Ama ve lakin. Ama ve lakin. Tuzu en aşağı koymak istiyorum. Pirinci niye buraya? Öyle yapalım arkadaşlar. Yağ şimdilik buraya koy. Bu pirinçleri ver. Yavaştan videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Böyle verdin böyle. Harikasın. Sonra yağları verdin. Harikasın. Sonra tuzu buraya attın. Tuzlar da burada olsun. Pirinçlerin yanında. Bir yanına da şekerleri koyalım arkadaşlar. Full değil mi? Tamam. Kutuyla işimiz bitti. Tuzla işimiz yok artık arkadaşlar. Tuzları da şuraya atalım. Kutuyu taşımak mantıklı bilmiyorum. Çok dar abi buralar ya. Çok kötü yerlere gidiyor tuz. <laughs> Küçük kutu olduğu için arkadaşlar her yere gidiveriyor. At bunları da. Evet, bu videonun yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. sekiz dakikayı doldursun, ardından konuşmamızı yaparız arkadaşlar. Evet. Bir sonraki Supermarket Simulator bölümlerinde görüşmek üzere. Yakında final verecek. Bilin. Ve son bölümler böyle düzenle geçecek arkadaşlar. Şimdi fiyatlarını da belirleyelim, ardından videoyu kapatalım arkadaşlar. yetmiş sekiz. Evet, buraya kadar izleyip destek veren herkese teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki Supermarket Simulator bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.